Evet arkadaşlar, bu bir shorts olacak, kısa video yani bilgilendirme için. Şey arkadaşlar, çok teşekkürler. beş abone olduk, görüntülenme arttı, like da arttı. Ben söz vermiştim beş abonede bir kutu açılımı gelecek diye. Bir dahaki haftaya cuma kutu açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Ben de çok mutlu oldum. Kutu açılımı videosunu isteyenler varsa başka kutu açılımları kanala abone olup like atmayı unutmasın. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.